Şenol Karakaş'la Siyasetin Gündemi.
İyi haftalar herkese. Sadece bu haftanın değil, son bir ayın, hatta bir ay aşkın sürenin en önemli gündemi Boğaziçi eylemleri ve Boğaziçi eylemleri etrafında yaşanan tartışmalar. Türkiye'de hemen her tartışmanın olduğu gibi Boğaziçi Üniversitesi etrafındaki eylemlerde de iktidar merkezli muazzam bir kutuplaştırma aparatı olarak kullanıldığını gözlemek mümkün Boğaziçi eylemlerinde. Bütün bu tartışmada ilk değinmek istediğim nokta bir elitizm tartışması. Elitizm kavramının kullanılması, Boğaziçi Üniversitesi, o üniversitenin öğrencileri, üniversitenin genel havasının bir elitizm suçlamasıyla muhatap olması ve kayyum rektör meselesine karşı mücadele eden insanların böyle oligarşik bir elitizmi savunuyorlarmış gibi saçma sapan bir iddianın gündeme getirilmiş olması. Bu yani 10-15 sene önce bir nebze geçerli olan iddiaların elitizm tartışması anlamında, Boğaziçi Üniversitesi anlamında değil, yeniden gündeme getirilmesi, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki eylemler sırasında gündeme getirilmesi, bu argümanı gündeme getirenlerin aslında ellerinde hemen hemen başka hiçbir ciddi iddianın kalmadığını gösteren bir durum. Şu anda böyle bir durumla yüz yüzeyiz. Şu anda iktidar bloğunun dışındaki insanların elinde bir iki televizyon kanalını saymazsak televizyon kanalı mı var? Bir iki zar zor çıkan gazeteyi saymazsak gazete kanalı mı var? İsteyen istediği gibi bir işe giriyor mu? İş giriş süreçlerinde liyakat devrede mi? Özellikle kamu görevi üstlenebiliyor mu? AKP'li ya da MHP'li olmayan insanlar ihale alabiliyorlar mı? Herhangi biri müdür olabiliyorlar mı? Atamayla gelecek yerlere kim gelebiliyor? Dolayısıyla son dönemde devlet gücünü arkasına almış olan siyasi kesimlerin ve bunların gazetecilerin ve sözcülerinin Boğaziçi Üniversitesi eylemlerinde yer alan öğrencileri bir elit durumu, elit pozisyonlarını savunuyormuş gibi göstermeleri aslında kendi durumlarını gizlemek için öne sürülen bir maske olarak görülmeli. Bugünün elitleri, gerçek elitleri, yüksek maaşlarla yaşayan insanlar, bir eli yağda, bir eli balda yaşayan insanlar, yoksul öğrencilerin ama demokratik haklarını savunmak için büyük eylemler düzenleyen yoksul öğrencilerin eylemlerini, mücadelesini karalamak için sanki elit bir pozisyonları varmış da bunu savunuyorlarmış gibi bir iddiayı gündeme getirmeleri bugün artık çok geçerliliği olan bir tartışma değil. Herkes görüyor ki elitizm suçlaması yapanlar başka bir eliti gizlemeye çalışıyorlar. Bu tartışma aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi eylemlerinin niye iktidar çevresinde bir ölçüde panik duygusu yarattığını anlamamızı sağlayan arka planda işleyen bir dizi dinamiği de tartışmamız gerektiğini gösteriyor. Neden bir grup öğrencinin eylemi zaman zaman arkasında bir üst akıl varmış gibi bakanlıklar Cumhurbaşkanlığı düzeyinde doğrudan bu öğrenciler teröristmiş gibi suçlanarak toplumda yarattığı o hava, sempati kırılmaya çalışıldı. Bunu anlamak için bu eylemlerin yaşandığı politik, ekonomik ve ideolojik iklime çok kabaca bakmakta fayda var. Ekonomik iklimden bahsettiğimizde yaşanan derin krizden bahsediyoruz aslında. Ekonomik olarak toparlanması çok zor olan bir gidişattan bahsediyoruz. Yoksulluktan bahsediyoruz. Asgari ücretin kira, beslenme gibi en temel ihtiyaçları karşılamakta ne kadar yetersiz kaldığından bahsediyoruz. Bu açıdan Eurostat'ın Son verileri Türkiye'deki brüt asgari ücretin euro cinsinden ne kadar arttığını, tırnak içinde arttığını gösteren verileri 2011'deki asgari ücretle bugünkü asgari ücretin neredeyse aynı olduğunu, Türkiye'de asgari ücretin 10 yılda sadece 8 euroluk bir artış gerçekleştirdiğini ve bu açıdan da Avrupa ülkeleri içerisinde 10 yıl öncesine kıyasla %0,5'in altında asgari ücret artışı yaşayan başka bir ülkenin olmadığını gösteriyor. Bu çok derin bir ücretli kitleler açısından yoksulluk anlamına geliyor. Geçen yine bir yetkili Türkiye'de yoksulluk sorunu yok dediğinde sendikalar evet yoksulluk sorunu yok çünkü açlık sorunu var. Artık yoksulluk sorunu yerine büyük kalabalıklar açısından açlık meselesi gündeme geldi demişlerdi. Çünkü Türkiye'de işçinin yarısından çoğu asgari ücret civarında maaş alıyor ve bu oran bir dizi Avrupa ülkesinin 2,5 katından daha fazla. Buna ayrıca tüketici fiyatlarındaki bu gıdada özellikle en büyük artışlardan birisi Arjantin'den sonra Türkiye'de yaşanıyor. Bunu da eklememiz lazım. Bunu da ekleyince bir yandan asgari ücretin 10 yıldır neredeyse donmuş olması alım gücü anlamında, tüketici fiyatlarındaki gıda enflasyonunun özellikle %20'den fazla yükselmiş olması şu tür yorumları ne kadar sahici olduğunu gösteriyor. Türkiye'de yani gıda fiyatları o kadar artmış durumda ki bazı insanlar gelecek aylarda gıda fiyatlarının daha da artacağından duydukları korkuyla ellerindeki parayı pirinç gibi, makarna gibi tüketim mallarının stoklanmasını yatırıyorlar. Çünkü büyük kalabalıklar açısından bu ayı geçirdikten sonra önümüzdeki ayın sonunu geçirip geçiremeyeceğimiz meselesi ciddi bir mesele olarak duruyor. Bu milyonlarca insanın açlığın, gıdasızlığın pençesinde yardımlarla, belediye yardımları, devlet yardımları gibi yardımlarla geçinebildiğini gösteriyor. Ve Boğaziçi eylemleri böyle bir iklimde şekilleniyor. Bu şu anlama geliyor. Boğaziçi eylemlerinin neden çok çarpıcı olduğunu göstermesi açısından önemli. Açlığın, yoksulluğun ama başka bir tarafta şatafatın bu kadar çelişkili bir şekilde göz göre göre yaşandığı bir yerde aşağıda Bir öfkenin, kızgınlığın, açlığa karşı kızgınlığın, yoksulluğa karşı kızgınlığın, kapitalizme karşı öfkenin, bu mevcut kapitalist ekonomik ilişkileri idare eden yöneticilere karşı öfkenin mayalanmakta olduğu çok açık. Boğaziçi eylemleri bu öfkeye bir hareket kanalı, bir ilham verebilir diye çok hızlı karalanmak, lekelenmek zorunda kaldı. Elitizm tartışması o yüzden çok komik. Çünkü Boğaziçi'ndeki öğrenciler elit falan değiller. Bu en son yapılan videoyu izlemişsinizdir hep beraber. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden, işçi ailelerinden biraz daha başka öğrencilere kıyasla daha çalışkan, daha yetenekli oldukları için bu okulu kazanmayı başarmış olan öğrenciler ve bu öğrenciler bu yoksulluk denizinin içinden geliyorlar ve onun içindelerdi hala. O yüzden de bu mayalanan, yoksulluğa karşı şekillenen kızgınlık Boğaziçi eylemleriyle daha görünebilir olma potansiyeli taşıdığı için bu eylemlerin hızla önüne geçilmesi gerekiyordu. Büyümesine izin verilmemesi gerekiyordu. Şimdi bir başka açıdan bakıldığında yoksulluğun yanı sıra salgın meselesiyle ilgili siyasi iktidarın attığı adımlarda da ciddi problemler var. Bu problemlerde başka bir kızgınlığın mayalanmasına neden oluyor. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun araştırma raporu var. Covid-19'la mücadeleyle alakalı uluslararası bir rapor ama tabii ki Türkiye ile ilgili veriler var. Türkiye Covid-19'la mücadelede dünyada en az nakit desteği ayıran iki ülkeden birisi Meksika ile beraber. O yüzden Türkiye'nin çok ciddi kaynaklar aktardığı doğru değil. Bütün dünyada Covid ile mücadeleye ayrılan toplam nakdi harcama ve desteklerin içinde Türkiye'nin payı binde bir. Türkiye sağlık harcamaları da dahil Covid-19'la mücadeleye milli gelirinin sadece %1.1'ini ayırmış durumda. Sadece sağlık harcamalarına ilişkin Covid-19'la mücadeleye aktarılan genel kaynaklarda bir düşüklük yok. Bu kaynakların içinde de bu kaynakların yoksulları, Covid-19'u, salgını zenginlerden, salgından korunabilecek olanakları, evde kalma hakkına, evde kalmasına rağmen elektrik, suyu, yemeğini yeme şansını bulan insanlara göre çok daha zorlu yaşayan toplumsal kesimleri, yoksul kesimleri, büyük işyerlerinde binlerce işçiyle yan yana gelen insanları, patronları, patron ailelerine kıyasla çok daha acıklı bir şekilde yaşayan, ızdıraplı bir şekilde yaşayan, korunaksız bir şekilde yaşayan kesimlere aktarılan payda dünyadaki en düşük orana sahip ülkelerden birisi. Covid-19'da yani zengin ülkelerle yoksul ülkeler arasında bir farklılık var. Ama zengin ülkelerin de yoksul ülkelerin de kendi içerisinde ciddi bir farklılık var yoksullara verilen destekte. Bu konuyla ilgili Rony Margulies'in Sosyalist İşçi'nin Dijital 20. sayısında çıkan Aşı, Irk ve Sınıf Mücadelesi başlıklı yazısına bakabilirsiniz. Bu konudaki bir dizi veriyi aktarıyor o yazı. Bu Ocak 2021 itibariyle doğrudan Covid döneminde gelir arttırmaya yönelik mali destekler küresel düzeyde 7,9 trilyon dolar. Birçok ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının %7,4'ü olarak hesaplanmış durumda. Ama Türkiye'de bu oran orta gelirli ülkelerde bile %3,6 iken, yoksul ülkelerde bile %1,6 iken Türkiye'de bu oran %1,1. Bu açıdan en az net kaynak aktarımı açısından salgınla mücadeleye en geri pozisyonda Meksika ve Arnavutluk'la beraber Türkiye'nin bulunduğunu görmek lazım. Dolayısıyla salgın döneminin eşitsizlikleri, salgın döneminde yaşanan sıkıntıların toplumun yoksul kesimlerini farklı bir şekilde, zengin kesimlerini farklı bir şekilde etkilediğinin gizlenemez bir şekilde ortada olması, insanlardaki kızgınlığı son aşı tartışmalarıyla beraber düşündüğümüzde de kaynakların nereye harcandığı konusundaki soru işaretleriyle beraber arttıran etkenlerden birisi. Dolayısıyla Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerin eylemi hem yoksulluğa karşı insanların tepkisini, açlığa karşı tepkiyi, salgının idare ediliş tarzını, buradaki adaletsizliklere karşı tepkiyle birleştirdi.
Bununla beraber şöyle bir gelişme daha var. Bir diğer başlık olarak bu öğrenci eylemlerinin hangi iklimde önem kazandığına dair. Bu da AKP, MHP, Yerli Milli Devlet İttifakı'nın oylarının düşmekte olduğu, oylarının düşmekte olduğunun artık gizlenemez hale geldiği bir dönemde gerçekleşiyor. O açıdan da bütün bu eylem zinciri içerisinde zaten oyları gerilemekte olan iktidar bloğunun daha da çeşitli noktalardaki uygulamalarının teşhir edilmesi siyasi iktidarın işine gelmeyen bir şey. Bu açıdan da bir organize suç örgütü liderinin kayyum rektör Melih Bulu'ya sakın istifa etmeyin, saflarda gedik açmayın demesi de anlamlı. Ama öğrencilerin eylemlerinin bu eylemlere karşı uygulanan baskının orantısızlığının yarattığı öğrencilere yönelik sempati bütün bu gelişmeler içerisinde iktidarın karşısında çok büyük bir meşruluğa sahip olan bir eylemle yüz yüze olduğunu görmesini sağladı. O yüzden eylemlerin en başında iktidardan doğrudan gelen seslenme ile bir ay sonra çıkan seslerin tonunda olmasa bile bazı tahsiller yapıldığı bu kelimelerde gözlenebilir. Çünkü karşımızda çok büyük meşruluğa sahip olan bir kitle hareketi var. Eylemlere doğrudan katılan insanlar açısından küçük ama ne kadar büyük bir destek aldığının herkes tarafından anlaşılması anlamında on binlerce insanın ruh halini ifade etmesi anlamında da oldukça kalabalık. Metropol'ün 2021 Ocak ayı bu pazar seçim olsa anketindeki veriler kararsızları da dağıtınca AKP ile MHP'nin oyları %40 civarında. Dolayısıyla sadece oy bağlamında bakıldığında Hem son seçimlere göre, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine göre ciddi bir gerileme var. Hem de bu gerilemenin toparlanacağına dair herhangi bir işaret yok. O açıdan iktidar bloğunun oylarında azalmanın, AKP tabanındaki çözülmenin, AKP kongrelerinde buna ilişkin tedbirlerin nasıl alınacağına ilişkin zaman zaman imalar ya da ifadelerde görünüyor. Olduğu bir yerde bu kopmayı hızlandıracak olan öğrencilerin çok haklı demokrasi taleplerinin, çok az haklı özgürlük taleplerinin bu kadar büyük bir meşruluk kazanması hükümet açısından çok kabul edilebilir, çok desteklenebilir, çok görmezden gelinebilir bir durum değildi. Görmezden gelinebilir şunu diyorum, doğrudan muhatap almak yerine iktidar bir rektör atandı, devam ediyor orada işler deyip arkasını dönmek yerine her bir öğrenci açıklamasıyla neredeyse muhatap olmuş durumda. Öte yandan bu eylemler içerisinde yer alan hem bu toplumun aktif bir parçası hem de öğrenci mücadelesinin aktif bir parçası olan LGBTİ artıların, aktivistlerin düşmanlaştırılması hükümetin bu işe girişirken sandığının çok tersine gelişmeler yaratıyor. Hem hükümetin AKP kanadının özellikle iktidar ortağı değil ama onların görüşlerinden başından belli. Bütün bu konularda zamanında bazı toplumsal kesimlerin mağduriyet alanlarının cinsel yönelim mücadelesi veren aktivistlerin haklarının tanınması yönünde açıklamalar yapıp bugün bütün bu alanları düşmanlaştıran, hedef gösteren, bu alandaki derneklerin, örgütlenmelerin kapatılmasını savunan bir hale gelmiş olması Boğaziçi mücadelesiyle beraber meşruluğu artan bütün bu mücadele başlıklarında hükümet açısından başka bir yıpratıcı zemini oluşturuyor. O açıdan hem bu yoksulluğun hem Covid-19 salgınla cebelleşme döneminde oluşan adaletsizliklerin hem de Bu Türk usulü yerli milli Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ya da Türk usulü başkanlık sisteminin aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi ayağını düğüm oluşturmasının, dolayısıyla bunun bütün bir devlet idaresinde, ekonomi idaresinde, toplumun bütününün idaresinde demokrasiyi yani bir süs unsuru olarak bile neredeyse tahammül edilemez bir hale getirip özgürlük ve demokrasi isteyen büyük kalabalıklar açısından teşhir edilmesi zorunlu olan bir yapıya dönüştürmüş olmasıyla düşündüğümüzde Boğaziçi eylemleri bu adalet, eşitlik, özgürlük, görüşlerine saygı ya da düşünce, gösteri, örgütlenme ve ifade özgürlüğü alanlarındaki baskılara son verilmesini isteyen milyonlarca insanın milyonlarca soruna sahip olan, sahici soruna sahip olan, sahici sorunlara sahip olan insanların kızgınlığını tetikleme ihtimaline sahip olduğu için çok ciddi bir müdahaleyle karşılaştı. Ama bütün bu müdahalelere rağmen Boğaziçi eylemleri bugün bizim Boğaziçi'nden önce ve Boğaziçi'nden sonra diye ayırabileceğimiz ciddi bir siyasal zemin kaymasına neden oldu. Bu şu açıdan önemli. Bir yandan da önümüzdeki dönemin nasıl bir muhalefet anlayışının inşa edilmesi gerektiğini de göstermesi açısından önemli. Buradaki tartışmayı birden yapmamızda büyük fayda var. Birincisi bu Boğaziçi Üniversitesi'nde LGBT artıları düşmanlaştıran söylem iktidar bloğuna karşı bir seçimde yan yana gelinebilecek olan, gelinebileceği düşünülen, tırnak içinde güçlendirilmiş parlamenter rejim bağlamında, bir seçim ittifakı bağlamında yan yana gelinebileceği düşünülen bir sürü muhalefet partisinin çuvallamasına neden oldu. İktidarın belki bütün bu Boğaziçi eylemlerinde bunu yapabilirim diye kazanım hanesine ekleyebileceği tek şey LGBT artılar hedef gösterildiğinde bu muhalefet bloğu içerisinde yer aldığı düşünülen partilerin CHP sözcüsü de dahil bunun içerisinde, Saadet Partisi de dahil çuvallamaları ezilen bir toplumsal kesimin hedef gösterilmesine ortak olmaları. Bu açıdan çok uzun zamandan beri dile getirmeye çalıştığımız bize böyle güçlendirilmiş parlamenter rejim gibi soyut, isteyen açısından altının demokrasiye doldurulabileceği ama muhalefet bloğu partilerine bakıldığında kayyum ekseriyeti burjuvazinin, egemen sınıfın başka bir programını savunan ya da burjuvazinin başka bir programını savunan partilerin sahip çıkacağı bir sistemle bir muhalefet iktidar bloğuna karşı bir alternatif oluşturmak oldukça gerçek dışı bir öneri. Bu önerinin ne kadar gerçek dışı olduğunu bütün o topladığı sempatiye rağmen altını çizmekte büyük fayda var. Sadece LGBT artılar meselesini bu güçlendirilmiş parlamenter rejimi savunan muhalefet partilerinin bazılarının ne kadar düşmanca baktığının altını çizerek tartışmak gerekmiyor. İstiyorsak hep beraber Suriyeli göçmenler meselesine bakalım. İstiyorsak hep beraber Kürt sorununun yeniden demokratik temellerde çözümü meselesine bakalım. İstiyorsak hep beraber yeniden Türkiye'nin sınır ötesi harekatları gündeme geldiğinde mecliste bu partilerin nasıl pozisyon aldığı şeklinde bakalım. Milliyetçiliği nasıl ele aldıkları meselesinde bütün bu temel fay hatlarında baktığımızda güçlendirilmiş parlamenter rejim önerisi etrafındaki bir muhalefet anlayışının çok da demokrasiden nasibini almamışlar ittifak anlamına geleceğini Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin eylemi gösterdi. Güçlendirilmiş parlamenter rejim esprisi altında göçmenliğe, ırkçılık, LGBT artılara nobranlık yapmalarını savunmadığımıza göre Boğaziçi Üniversitesi eylemler başladığından beri bazı siyasi kesimleri ürküten, başka bazı toplumsal kesimleri ise cesaretlendiren bir yana sahip. Bizim bu yana sahip çıkmamız gerekiyor. O da aslında kazanmak için bütün can alıcı politik başlıklarda aşağıdan bir mücadele. Bütün mağdurların, öfkelilerin bir araya gelebileceği bir kanalın inşa edilmesi. Toplumsal meşruiyeti çok olan ama çok büyük kitlelerin katılmadığı bir eylemin herkes açısından ima ettiği bir şey var. O ima edilen şeye vücut kazandırmak gerekiyor. Bu da bütün tartışmalardan azade tutulmasını sağlamak açısından tamamen yasal, tamamen demokratik, açık bir şekilde örgütlenmesini, tarihini ilan ederek gündeme alacağımız, emek örgütlerinin bütününün örgütleyicisi olacağı, muhalefetin ve isteyen herkesin katılabileceği, özgürlüğünün baskı altına alındığını düşünen, hakkının yediğini düşünen, mağdur olduğunu düşünen, ezilen, ezildiğini düşünen göçmenlerden kadın mücadelesine, kadın haklarına, LGBT artılardan grev hakkı yasaklanan emekçilere kadar toplumun bütün kesimlerini katacak olan bir büyük merkezi mitingin yapılması. Böyle bir merkezi miting Boğaziçi eyleminin yarattığı hava gösteriyor ki kazanmayı, aşağıdan mücadeleyle kazanmayı, sokakta kazanmayı, ayrıca da bütün o kutuplaşmacı havayı aşmayı sağlayacak olan temel adım olarak duruyor önümüzde. Herhangi bir seçimde bir seçimi kazanmayı da garanti altına alacak olan aşağıdan böyle bir mücadele. Bu mücadelenin teşhir gücü, bu mücadelenin moral gücü. Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin bu kararlı eylemi son dönemde giderek iktidar bloğu açısından her gelişmenin bir kutuplaştırma aracı olarak kullanılmasının önüne de geçti. Çünkü o eylemde dindar seküler bölünmesi aşıldı. O eylemde LGBT artılarlı başörtülü öğrenciler yanındakinin özgürlüğü benim özgürlüğümün de garantisidir duygusuyla mücadele verdi. Dolayısıyla bu duygu önümüzdeki mücadeleler açısından çok yol gösterici bir duygu. Bu duyguya sahip çıkmak lazım. Bu duyguya sahip çıkarak yapılacak olan kitlesel işler gerçekten de önümüzdeki dönemde, aylarda, yıllarda Boğaziçi'nden önce ve Boğaziçi'nden sonra diye tayin etmenin, tariflemenin ne kadar doğru olduğunu da gösterecek hepimize. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.